Çekiyor musun?
Aldım ben sen.
Tamam. Levent Bey merhabalar. Öncelikle çok teşekkür ederiz bizi kırmayıp cama çıktığınız için.
Selamlar. Estağfurullah abi, olur mu?
Geçmiş olsun.
Teşekkürler, sağ ol.
Covid virüsüne yakalandınız.
Geçirdik, atlattık yani son 3 günüm işte karantinada, ev karantinasında ama inşallah kimsenin başına gelmez.
Atlattınız. Çok şükür. Nasıl geçti peki o süreç? Nasıl öğrendiniz?
İlk başta ilk 2 gün grip zannettim abi. Herkes gibi. Sonra biraz ağırlaştı, ateşim yükseldi. İşte tuvalete çok gitmeye başladım. Sonra zaten beni aldılar, hastaneye götürdüler, yatırdılar.
Kaç gün yattınız?
7 gün.
Neler hissettiniz peki o günlerde, hani kimsenin başına gelmesini istemediğiniz bir olay?
Abi zor bir süreç. Hastanedesin. Zaten hani hastalıkla boğuşurken ister istemez televizyon açıyorsun. Televizyonda bir dolu haber, işte bu da öldü, şu oldu, bu oldu. Psikolojim biraz yıpranıyor ama ben çabuk atlattım. Şükür.
Şu an iyisiniz, sağlığınız çok iyi.
Şükür iyiyim, her şey yolunda.
Geçmiş olsun diyelim tekrardan.
Teşekkür ederim.
Dilan Hanım da yakalandı bu virüse. Şu an hala
Dilan da ailesiyle, o da evde karantinada, evde görüyor tedavisini. Sağ olsun Sağlık Bakanlığı gerçekten çok ilgililer. Yani en büyük biriminden hemşiresine kadar hepsi çok ilgilendiler. Her gün arıyorlar, mesaj çekiyorlar. Bugün durumunuz nasıl diyorlar. Onun da ilaçları gitti eve. Yani her şey çok güzel.
ona da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Çok sağ ol.
İnşallah en kısa sürede atlatır bu virüsü.
Çok sağ ol.
Siz de sosyal medyadan bir açıklama yapmıştınız. Aslında evden hiç çıkmıyormuşsunuz o süreçte.
Ya o süreç zaten daha bu kadar Türkiye'de kırmızı alarm yoktu. Hani herkesin bakkala koşup işte marketlere koşup makarna, un, bir şeyler aldığı, bakliyat aldığı zamanlardı. Yani böyle bir kırmızı alarm yoktu. Biz de herkes gibi market alışverişi yaptık. En fazla işte marketten gelen torbalar vardı, para üstü vardı. Yani olabilecek şeyler bunlardı.
Peki şu an neler yapıyorsunuz evde? Hala karantinadasınız.
Yani esasında yalnız olmak tabii ki zor evde. İşte televizyon, gitar.
Hemen camın önünde zaten herhalde en çok vakit orada geçiyor.
Tabii burası en havadar yer olduğu için koltuğun ucunda oturuyorsun. İşte müzik yapmaya çalışıyorum kendi kendime. Bol bol televizyon, dizi. Tek başına ne yapılır ki? Zor geçiyor esasında. Yani keşke aileyle olsaydık hep beraber. Yani bir insan bile olsa işte çok güzel zaman geçirebiliyor insan.
Peki, çok teşekkür ederiz. Fazla tutmayalım sizi.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Geçmiş olsun diyelim tekrardan.
Estağfurullah. Çok da sağ olun.
Darısı diğer hastaların başına.
Herkese çok büyük geçmiş olsun. İnşallah bir an önce tüm Türkiye bu kötü pislikten kurtulur.
İnşallah. İyi günler.
Ayağınıza sağlık. Evren Baba.
Tamam.